Görsün. Evet. Ben Willy'e şunu sormak istiyorum. Bu kuzu nasıl bir kuzu?
Et donc je fais partie de l'association France Osons.
Belli. Ve en büyük özelliklerinden bir tanesi, bakın burası böyle yüz yuvarlak geliyor. Ve arka baldıra bakın.
Geliştireceği
Bir alkış lütfen. Evet. Hacı. Şimdi şampiyonu getiriyor musunuz arkadaşlar? Bu arada kağıt kalem dağıtacaksın. Şampiyon gelsin. Anlatayım arkadaşlar. Ile-de-France ırkı bir Merinos varyetesidir. Bunu unutmayın.
Evet arkadaşlar, hayırlı olsun diyoruz. Yine bir büyük alkış daha rica ediyorum sizden. Evet, teşekkürlerle yerini alıyoruz seni. Şöyle güzel bir de şey alalım, resim alalım. Evet. Tebrik ediyoruz. Hayırlı uğurlu olsun. Alkışlarla. <laughs> Evet, tebrik ediyoruz. Hayırlı uğurlu olsun. Şampiyonu kutluyoruz. Hepsi ellerinden geleni yaptılar. Hepsi birbirinden değerli. Zaten Willy ile konuştuğumda Willy dedi ki ya inanılmaz.
En önemli sektör tarım ve hayvancılık. Ve ben 6 yıl önce belediyeye başladığımda dedim ki kırsala değer vermeyen şehri yönetemez. Kenti yönetebiliyorsanız, kentteki insanları huzurlu ve mutlu etmek istiyorsanız mutlaka kırsala değer vereceksiniz.